Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Arena of Valor'da bir karakter tanıtımı gerçekleştireceğiz. Ardından tanıttığımız karakterle bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuzda karakterimiz nasıldır sizlere izlettirmeye çalışacağız. Kullanımını göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle Hero'lar kısmına gelip karakterimiz, bugün tanıtacağımız karakterimiz Valhein karakteri. Ee, Valhein karakterinin nişancı bir karakterdir. Ee, oldukça güçlüdür. Ee, öncelikle bunu belirtmek isterim. Kendisi yıldız atar arkadaşlar, nişancıdır. Yani silah görünüyor elinde ama silah sıkmıyor. Ee, bu karakter tamamıyla bir yıldız atıyor. Yani nişan ninja gibi e, söyleyebilirim. Farklı farklı e, şeyler de var. Temaları da var. Mesela bu Galactic Lord varmış. Bunu ben almadım. E, şu an ben de bunu kullanıyorum. Köpek balığı terbiyecisini. Gayet güzeldir. Ancak orijinal görüntüsü, e, orijinal görünümü budur. Netra. Orijinal görünümü bu şekilde görünüyor. E, karakterimize baktığımız zaman arkadaşlar, karakterimiz e, tamamıyla dayanıklılığı biraz düşük. Ancak fiziksel saldırısı çok yüksek bir karakter. Beceri hasarı normaldir. Zorluk derecesi normaldir. Yani zorlanmazsınız pek fazla. E, eşyalarına kısaca baktığımız zaman e, skill'lerine mini yıldız e, dediği bir skill atar. Bunu attığı zaman zaten normal bir e, şekilde saldırısını güçlendirecektir. İkinci skill kanlı avdır. E, kanlı avı attığı zaman e, rakibi belli bir süre e, daha fazla hasara maruz bırakacaktır. E, ölüm laneti skillini attığı zaman karşı şampiyonu, yani karşı hero'yu e, belli bir süre sersemletecektir. Bu da ultisidir arkadaşlar. Kurşun yağmuru belli bir e, süre içerisinde bayağı bir hasar veriyor. E, bu bilgisini aktarayım. Ekipman bilgisine baktığımızda ben bu karakter için özellikle saldırı ekipmanları e, ayarlamaya çalışıyorum. Saldırı ekipmanlarında hız botu, yani hem benim hızımı arttırıyor hem saldırı hızını arttırıyor. Saldırı hızı ne kadar hızlıysa Valhein karakteri o kadar iyi oluyor. O yüzden genellikle ben saldırı hızlarını seçiyorum. İkinci olarak e, hançer, baskın bıçağı. Bu da bize hem saldırı ve saldırı hızı ve hareket hızı veriyor. Üçüncü olarak güçlü normal saldırılar alıyorum. Dördüncü olarak yine saldırı hızı verecek e, Slick'in iğnesini alıyorum. E, beşinci olarak yaratık alıyorum. Bu da bize yegane pasif can çalma veriyor. E, bu sayede yaratıkları keserek canımızı tamamlayabiliyoruz, fullleyebiliyoruz. Son olarak da sonsuzluk bıçağını alıyorum. Bu da bize yüz yirmi fiziksel savunma veriyor. Ee, biraz da savunmaya da ihtiyacımız oluyor tabii ki. Ancak e, oyun içerisinde eşya alımlarında ekseriyette e, ben Saldırı hızlarını seçiyorum. Çünkü saldırı hızı yüksek oldukça e, bu karakter çok iyi oluyor. Bunun bilgisini aktarmak isterim arkadaşlar. Kısaca karakterimiz bu şekilde. Gelin şimdi e, bu karakterimizle ilgili bir oyun oynayalım. Oyun içerisinde nasıldır? E, sizler de bunu bir görün. E, ona göre bu karakteri kullanmak isterseniz oyunumuzda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmayınız.
Girls with their nails done now. Girls with their nails done. Girls with their